Yiğit oğlum, neredesin sen?
Buradayım.
Yiğit oğlum, neredesin? Ben sana en sevdiğin bisküvi aldım. Ah! İnanmıyorum. Bunlar da kim anneciğim? Evimizi maskeliler sarmış.
Aa oğlum. Oğlum sen sana ne oldu?
İnanmıyorum. Hello Neighbor. Hello Neighbor.
Oğlum.
Altında kim var?
Oğlum. Kilo.
Anneciğim, bunun altında kim var bakalım mı? Teker teker. Hadi.
Oğlum.
1, 2, 3. Heh!
Oğlum sen ne yapmışsın ya?
İnanmıyorum. Kuzucuk, sen Hello Neighbor mı oldun? Bak anneciğim, bana bak. <laughs>
Ay bana sen.
Şimdi sıra ikinci oyuncağımızda. Batman. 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 Anneciğim, Batman'in altında hangi oyuncağımız var bakalım mı? Maskeliler evimizi sarmış. Haberim yok benim. Nereden getirdin bu maskeleri anneciğim? Bunları sana kim aldı?
Kalk istiyordu bana.
<laughs> Şimdi Batman'in altında hangi oyuncağımız var bir bakalım mı çocuklar?
Aa,
Batman'in altında hangi oyuncak var anneciğim? Hadi.
bunu mu?
Evet. 1, 2, 3. Ah!
Ya oğlum.
İnanmıyorum. Niloya kızım, sen Batman mi olmak istiyorsun?
Oğlan.
Anneciğim, yakışmış mı Niloya Batman olmak? Yakışmış değil mi? Şimdi pardon, örümcek adam oldu Niloya. Batman'in altında hangi oyuncağımız var bakalım mı anneciğim?
Ay.
İnanmıyorum. Pepe, sen Batman mi oldun?
O direkt.
Gel sana takayım bakayım yakışacak mı? Batman. Gel en son maskemizi açalım anneciğim. Bu maskenin altında hangi oyuncağımız var? Bir bulalım mı? Koş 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 koş.
Lütfen.
Koş koş koş. Sus. O kadar bağırma anneciğim. Bunun altında Hulk. Hulk'in altında İnanmıyorum. Mickey var. Aa, maskeliler evimizi sarmış. Bütün oyuncaklarımıza maske takmışlar. Sizi görürsünüz. Benim oyuncaklarımı nasıl bu şekilde götür. Niloya kızım, sen örümcek adam değilsin. Sen bir Niloya'sın. Peki kuzucuk hangi maskeyi takmıştı anneciğim? Hello Neighbor'a takmıştı değil mi? Evet. Anneciğim, gelsene bir. <laughs>
Kızım, bize verdi şey yapayım mı?
Efendim aşkım.
Bize verdi.
Ha, şimdi değiştir. Ben tahmin edeceğim. Hangi oyuncak hangi maskeyi taktı.
Bu sonra da ben
Heh. Sen isimlerini say bakalım. Gel bunların isimlerini say bize.
ya bütün
Hadi. Heh.
Örümcek adam.
Sen örümcek adam olmak istiyorsun herhalde. Gel bakalım. Bütün oyuncaklarımızı sayalım mı anneciğim? Şimdi bu Batman. Bu Hello Neighbor. Bu Hulk. Bu da örümcek adam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Şurada.